Burası neresi? Uyan. Hadi acil. Niye uyanıyorum ya? Burası neresi? Ay, konu o işte, ben de bilmiyorum. O yüzden uyandırdım seni. Miniş düşmesi olursa pardon arkadaşlar. Öf, öf. Hoş geldiniz. Sen kimsin be? Çocuklarınızı kaçıran. Hatta bazı insanların çocuklarını kaçırıp onların şeylerini aldım. <laughs> Bana ver onu. Hayır, vermeyeceğim benim. Hayır, senin değil. Sakin ol, sakin ol. Benimki orada. Seni kaçırmadım ama alabildim. Hani hatırlıyor musun şuraya? Evet. Oraya gerçekti. Senin maketini yapıp gerçekmiş gibi yaptım. Ve senin aklına soktum. Ruhum sayesinde. Ruh gel. Hadi bakalım gel. Anam düştüm. Neyse. Hadi bakalım gel. Evet. Neredesin? Sesim geliyor sadece ben. Hiç kimse beni göremez. Ah, hayvanımı kaybettim ya. Kaplu. Kaplu miydi adı? Unuttum onu biliyor musun? Kaplumbağa mıydı? Tavşan mıydı? Kaplumbağaydı. <sighs> Neler olduğunu anlayan var mı? <sighs> Hangisinden başlayayım sence? Pardon arkadaşlar. Elmastan başlasam. <laughs> Çok güzel. Tadı da çok güzel zaten. <laughs> Hemen yiyeyim bakayım. İyi misin? Tüy yok maalesef. Ne kadar da lezzetliymiş. Neyse. Ben de bir tadayım bakayım. Çok güzelmiş. Neyse.
<laughs> Selamlar. Selam. Saniye 3, 2, 1. Hayır olamaz. Hackleme başarısız. Hackleme başarısız. Anam bozuldu. Ne yapacağım? Anam. Ruh ruh. Neyse ben gidiyorum. Hayır kuzen. Kuzen. Dur şu bileklikten çağırayım. Dıdıt dıdıt. Pardon. Geldim kuzen, ruhum da geliyor. Ya hackleme başarısız oldu diyor. Aa, abla. Anam gelin gelin. Lütfen gitmeyin, biz size zarar vermiyoruz. Hayır veriyorsunuz. Gelin. Hayır. Ay, iyi misin? Ha, bu kalmış. Ay anne. Ay, çabuk çabuk. Ay anne. Anne iyi misin? Oo, çok ağır ya bunlar. Anne. Kızlar. Oh. Annemize bir şey oldu. Hadi çabuk. Anam. Pardon. Anam gel gel. Of. Of ne ağırmış annemiz de. Çok kötü bu hafta zaten. Hadi lütfen iyi olur. Anne. Aa, yaralanmıştır. Bantlayayım. Bant nerede? Ha. Çıt çıt. Ay. Kızlar. Gözünüze çok sevindim. Gelin sarılın. Anne. Ay. Anam. Anne. Dikkat dikkat. Alanda savaş çıkacaktır. Savaş alanı düzeni başlamıştır. Ne? Ne? Ne demek yani bu? Aa, anam uçuyorum. Aa! Ay, aa, anne. Şeyler al. Aa, aa. Aa, baba, baba. Aa! Aa!
Hı? Hı? Anneciğim hadi. Anne. Korkma kızım, hadi hadi. Hadi ablacığım, yaparsın bunu. Evet yaparsın. Yapamazsınız. Savaş. Baş. Pardon. Baş. La. Sın. Oh. Oyuncu eğlendi. Oyuncu eğlendi. Yay. Yay. Oh. <laughs> Anam yarabbim. Baş. La. Sın. Pıdı. Oyuncu eğlendi. Oyuncu eğlendi. <laughs> Hadi abla. <laughs> Kolay olmayacak. Hem de hiç kolay olmayacak. Hazırlanıyorum. <laughs> Korkak. Geldim. Başlasın. Oyuncu eğlendi. Oyuncu eğlendi. Yay! Oh, anne. Da. Ya da bu değil. Karanlık oldu, lambayı açıyorum. Çok bir şey faydası olmadı ama. Baş. La. Sın. Oyuncu eğlenmedi. Oyuncu eğlendi, oyuncu eğlendi. Eyvah. Ha, dur. Evet. Al şunu. Baş. La. Hazırlanıyor, hazırlanıyor. Oyuncu hazırlanıyor.
Hanım başlasın. Final değil. Oh, küçülüymüş. Al. Sağ ol. Oyuncu elendi. Allah Allah. Final turu olduğu için olabilir mi acaba? Ama ben korkuyorum. Oyuncu elendi. Elenmedi. Takımda iyileştirilecek. Hile yapılma gücü. Bilgisayar. Anam hı? Bilgisayarı yapıyorum. Şapşik. Hile. Uçmayı. Bütün güçlerini <laughs> güçleri ona yüklüyorum. Bütün hepsinin güçlerini alıyorum. Aman tanrım. Başlasın. Oyuncu elendi. Oyuncu elendi. Oyuncu elendi. <laughs> Bir dakika. Elendi. Aa. İyileştirilme. Güçleri alın. Başla. Sen. Ne o. <laughs> Hep. Oyuncu elendi, oyuncu elendi. Anne.
Güçler eski hale getirildi. Laptop bozuldu. Yeah. Hayır. Dört dört. Oh. <laughs> Anam. Kazanan takım. Geri çekil. Geri sayım. 3, 2, 1. Elendi, bir daha yarışmayacak takım. Yeah. Yeah. Anam. <laughs> Yay. Evet. Nasıl iyiydim ama. Evet anam. Evet anam. Evet. <laughs> Kazanan takım sembol takımı. Evinizi kurunuz. Evi kurduktan sonra. Ah, ne kadar da güzel oldu. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Ah, güzel bir uykuyu hak ettik gerçekten. Alt katta yatmayı istemezdim ben. <laughs> Anam. Gel. Anam. Bana yer kalmadı. Neyse artık yapacak bir şey yok anneciğim. Bu kadar yer vermişler. Şükür ederim. Zaten biz de birden buraya gelmiştik. Neyse hadi uyuyalım bakalım. Yaklaşık 2,5-3 saat sonra. <laughs> Pardon. Son izlediğiniz için teşekkürler.